Herkese günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuzu dışarıdan açıyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir bahar havası var. Ee, yasak olduğu için markete gideceğiz. Sadece markete gidip geleceğiz hemen.
Anneciğim.
O yüzden çıktık. Ama çok güzel. En azından Doruk da biraz yürümüş olur diye düşünüyorum. Şimdi burada yakınımızda market olduğu için markete gideceğiz. Sonra eve döneceğiz. Site içinde biraz Doruk da oyalansın istiyorum hem. Oksijene hepimizin ihtiyacı var. Kuşlar da cıvıl cıvıl, harika. Harika bir hava var ya. Keşke korona bitse ve normal sağlıklı bir dünyaya uyansak bir gün. Maskelerimizi çıkartsak ve rahat rahat şu baharın yazın tadını çıkartabilsek. Şimdi annemlerin bahçeye geldik. Yani sitelerinin bahçesine. Annem de gelecek birazdan. Beraber markete gideceğiz. Oradan da bize geçeceğiz. Bizim evde zaten şurada. Çok yakın birbirine. Çok şükür. Şükürler olsun. Bu arada bugün e, vlogda şey yapacaktım. Cam silecektim. Biraz temizlik vlogu olsun demiştim ama annem e, dün şey yapmış. Silmiş camlarımı. Hatta kendimi şöyle göstereyim. Çok kötü görünüyorum ama silmiş camlarımı. Ben de e, birkaç tane diğer odanın camları vardı kalanlar. Balkonu falan annem halletmişti. Onları sildim. O yüzden onu çekmedim. Ee, bakalım şimdi bir markete gidelim. Ondan sonra da eve geçeriz ama hava çok güzel. Yani muhteşem. Birazcık böyle site içinde Doruk da dolansın, oynasın. Çocuklar eve hapsoldu çünkü. En azından böyle markete giderken şöyle e, birazcık enerjisini dağıtsın. Çok sıkılıyor çünkü. Marketten geldik şimdi. Doruk dedesiyle biraz daha aşağıda e, oyalanacak bahçede. Ben neler aldım? Çok aslında çok bir şey almadım. E, çayın yanına şöyle iftardan sonra bazen canım e, bisküvi çekiyor tatlı. Bundan aldım. E, bu Etiform'un yeni çıkmış. Tadı harika. Ekşi mayalı. Çok güzel. Bunu çok sevdim. Bundan aldım. Bir tane krema aldım. Mantar çorbası için mantar aldım. Doruk'un vazgeçilmezi kaprisan. Ee, akşama dedim köz patlıcanlı süzme yoğurtlu bir salata yapalım. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Hatta bunları alıyorum. Artık e, yemeklik sadece közlüyorum. Soda aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. E, fra neyliymiş? Bakayım. Ha, karadut frenk üzümü diyor. Bu Torku'nun böyle bir içeceği vardı. Bu hep içecekten gitmişim. İçim yanıyor şu an çünkü ondan herhalde. Bir de e, şöyle kahve yanına lokma ve Gördüğünüz böyle bir çikolata var. Bu da çok güzel gene kahve yanında. Bu kadar, bunları aldım. Biraz dinlenip ondan sonra da çorba yapacağım. Zaten bugün öyle çok hani e, detaylı bir yemek de yapmayacağım. Bakalım e, şimdilik bunları bir yerleştireyim. Sonra tekrar görüşelim. Şimdi Doruk tükenmez kalemi bu aralar elinde çok oynadığı için gördüğünüz gibi koltuğum şöyle e, iz ve birçok yerinde vardı. Çıkmadı. E, Kosla falan da denedik annemle. Ne dedi, ne denediysek olmadı. Ben de Rossmann'dan böyle bir şey aldım. Şimdi e, bunda leke canavarı, tükenmez kalem ve mürekkepli kalemler için diyor. Bunu deneyeceğiz. on beş dakika boyunca burayı iyice e, bu, bu sıvıyla ıslatacağız, bekleteceğiz. Sonra da nemli bir bezle sileceğiz. Bakalım çıkartıyor mu? Çıkartıyorsa kesinlikle evlerde bulunması gereken bir ürün olacak. Şimdi sıvıyı lekenin üstüne döktüm ama etkili olacak gibi. Şimdiden böyle yayıldı sanki. Hiçbir deterjanda böyle olmamıştı. Bakalım şimdi on beş dakika sonra sileceğim. Sonucu birlikte göreceğiz. Şimdi beklettim ve siliyorum. Şöyle. Ve vallahi çıktı. Çıkarttı yani. Bakın. Lekeden eser kalmadı. Eğer tükenmez kalem izleriniz varsa halıda veya başka yerlerde direkt bu ürünü alabilirsiniz. Yani beraber denedik. İlk halini de gördünüz. Hiçbir şey kalmadı. Biraz evvel koltukta denediğim bu e, Rossmann'dan aldığım şey leke canavarını şimdi süpürürken fark ettim. Şurada bakın şöyle doğru kırmızı e, şey lekesi yapmış. Tükenmez kalem lekesi yapmış. Bakalım onda da etkili olacak mı? Koltukta gayet güzel çıkarttı. Şimdi e, halımda deneyeceğim. Şimdi üründen halıya bir miktar dökeceğiz. Yaklaşık on beş dakika beklememiz söyleniyor. Şimdi bekleyelim. Ondan sonra silerken tekrar gene beraber test edelim. Gerçekten kurtarıcı oldu. Çünkü çocuklar belirli bir yaştan sonra sürekli şey yapabiliyorlar. Tükenmez kalem olsun, kalem, boya kalemleri. Bu olacak bir şey yani. Dolayısıyla bu gerçekten kurtarıcı oldu. Ee, çıkarttı koltuğumu. Şimdi bir de bunu çıkartacak mı bakalım. Şimdi on beş dakika oldu. Bakalım. Deniyoruz. Evet. Bunu da çıkarttı arkadaşlar.
Lekeden eser kalmadı. Gördüğünüz gibi. Gayet başarılı. Bence alınabilir. Şimdi bir ev süpüreceğim. E, fakat şöyle söylemek istiyorum. Yaklaşık iki buçuk ay önce Dyson V on aldım. Ee, önceden Philips Marathon kullanıyordum. Ondan da çok memnundum aslında. Bence e, bu elektrik süpürgeleri kategorilerinde Philips de çok başarılı. Fakat bozuldu. Daha sonra da alacağım tabii ki e, uzun zamandan beri istediğim tek marka Dyson'dı. Dyson'ın V on olan modelini tercih ettim. V on bir de vardı aslında ama e, karşılaştırmalarda bu daha çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi ben bir tanıtım videosu falan çekmeyeceğim. Zaten e, YouTube'da onlarca, belki de yüzlerce video var e, ve onunla Dyson'la ilgili. Fakat şunu göstermek istiyorum size. Gerçekten dedikleri kadar e, evet hayatımızın süpürgesi, ben bununla süpürdüm muhteşem, e, yani o kadar var mı? Onu göstermek istiyorum. Şimdi sadece dört tane halı süpüreceğim. Gördüğünüz gibi şu anda içi boş. Ondan sonra tekrar gösterdikten sonra size sadece yorum yapmak istiyorum. Belki yeni elektrik süpürgesi almak isteyen olabilir. Bir fikir olur. Çeyiz hazırlığında olanlar olabilir. Şöyle bir ben süpüreyim. Bir sesini gösterelim. Öncelikle bir de şöyle üç kademesi var gördüğünüz gibi. Bakın ben ikinci kademede kullanıyorum. İkinci kademe gayet yeterli çünkü. Evet, ikinci kademe gayet yeterli. Bakın sesi şu. Asla çok sesi de yok. Ee, ilk ona çok şaşırmıştım zaten sesinin az olmasına. Ee, birkaç tane de başlığı var. Şu anda halı başlığıyla halıyı süpüreceğim. Genelde öyle yapıyorum temizliklerimde de artık. Önce halımı süpürüyorum. Ondan sonra zemin, ıslak zemin süpürüyorum. Şimdi ben dört tane halıyı süpüreyim. Ondan sonra size sonucunu göstereyim. Evet. Şimdi e, sadece dört tane halıda, evet şu anda gördüğünüz dört tane halı ve halıların hepsi büyük de değil bu kadar. Böyle bir kir çıktı. Yani size bunu göstermek istemezdim ama daha e, normal halısız yer taşı falan da e, şey yapmadım, hani süpürmedim henüz. Ama gerçekten gerçekten bu zamana kadar kullandığım en iyi süpürge diyebilirim. Zaten kendini ispatlamış bir e, makine bu. Fakat e, dediğim gibi sadece dört tane halıda bu kadar kir çıkarttı. Ee, geçen hafta halılarımı yeni yıkatmıştım. Halılarım e, temizdi yani. Daha yeni açmıştım ve bir denemek istedim. İnanır mısınız? Onu, onu da süpürdüm. Aynı ondan da böyle bu şekilde kir çıktı, toz çıktı, e, hav çıktı. Her neyse. E, gerçekten almak isteyenlere kesinlikle tavsiye edilir. Herkesin tavsiye ettiği gibi ben de tavsiye ediyorum. Aynı zamanda başlığıyla yataklarımızı da süpürebiliriz. O maytlar oluyor, işte tozlar aralara giriyor diye onları da süpürebiliyoruz. İftara o kadar zaman var ki bütün işler hemen halloluyor. Şimdi ütüm var, gördüğünüz gibi kaldırmadım, e, dürmedim yani. Oradan alıp alıp ütüleyip kaldıracağım yerlerine. Burası da boş odam. Bu odada kullanmadığım birkaç eşya var. E, çamaşırlarımı da buraya seriyorum. İftara kadar sildim, süpürdüm, toz aldım. <laughs> Yemek bugün biraz basite kaçacağım. Şey yapacağım, mantı yapmayı düşünüyorum ve yanına mantar çorbası yapacağım. Şimdi ütümü yapayım. Biraz daha vakit geçsin bari en azından. Ee, bana da oyalanma oluyor. Çünkü evde boşta oturulmuyor. Bu sefer hiç zaman geçmiyor. Ütümü yapayım. Bu arada ütümün markası Philips Azur. İnanılmaz memnunum. Yıllardır da kullanıyorum. E, almayı düşünenler için de bir fikir olsun. Gerçekten çok güzel. Şimdi çorbamı yapmaya başladım. Soğanlarımı küçük küçük doğradım. İyice soteleyeceğim. dokuz ya da sekiz tane fark etmez. Siz kendi zevkinize göre. Mantarlarımı da doğradım. İyice yağda soğanlarımı öldürdükten sonra mantarlarımı ekleyeceğim. Mantarlarımızı da ekledim. Şimdi iyice suyu çıkana kadar kavuracağım. Suyunu salar zaten şimdi. İyice pişireceğim mantarlarımı. Daha sonra iki çorba kaşığı dolusu, yani tepeleme un ekleyeceğim. Onu da öyle kavuracağım güzelce. Sonra bir litreye yakın su ekleyeceğim. Su kaynadığında bir su bardağı süt ekleyeceğim. Tuzumuzu ekleyeceğiz. Çorbamız hazır. Çok pratik bir çorba. Aslında benim uzun zamandır aklımda yoktu. Eda'da gördüm geçen gün. Havuç çorbasını da Seda'da görmüştüm, kız kardeşim. E, mantar çorbasını da geçen gün Eda yapmıştı. Aa dedim, uzun zamandan beri yapmadık. E, yapayım. Bugün de yapıyorum şimdi. İki çorba kaşığı unumu da ekledim. Bu şekilde kavuracağım. İyice böyle bir iki dakika kavuruyorum.
Sütümü de ekledim. Şimdi bir on dakika kadar pişireceğim. E, tuzumu da ekledim. on dakika, on dakika kadar piştikten sonra çorbam hazır. Çorbamız hazır. Şöyle bir kıvamı var. Bakın. Değişik çorba yapmak istiyorsanız deneyebilirsiniz bence. Gayet de pratik, kolay pişen bir çorba. Şimdi altını kapatacağım. on dakikadır kaynıyor. Altını kapatacağım ve çorbam hazır. İsterseniz kremalı da yapabilirsiniz bu arada. Ben süt koyduğum için krema koymadım. Süt ve krema da konulabilir. İkisi de bir arada. Tercih size kalmış. Evet, bir günün daha sonuna geldik. Ee, dolu dolu güzel bir gündü aslında bugün. Ee, Doruk uyuyor, o yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Koltukta uyuyakaldı. Ee, biraz saatte gecikti. Birkaç günden beri burada uyuyakalıyor. Anne beni yatağıma hemen götürme diyor. Huzursuz olmasın diye uykusunda, e, götürmüyorum. Beraber hani ben yatmaya giderken, e, yatırıyorum onu da. Ben de şimdi, e, sahura kalkmayacağım bu akşam. Geç olduğu için bir şeyler yiyeceğim. Öyle yatacağım. Enola Holmes izliyorum Netflix'te. Bakın mutlaka izleyin. Bence çok güzel, e, bir film. İzleyebilirsiniz. E, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum.